Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Bugün Vanet Gıda, AYCES, Makina Takım, Papilon ve Yapı Kredi, Koray Gayrimenkul hisselerini analiz edeceğiz. Tabii ondan önce bugün endekste yaşadığımız düşüşle alakalı olarak önce bir endeksi değerlendirmek istiyorum. Bugün e, endekste yabancı satışının fazla olması, B O F A yani Bank of America satışlarının e, artması, diğer e, Amerikan borsasında, Nasdaq'ta, Dow Jones'ta e, yapılan satışlar, teknik düzeltmeler maalesef bizim borsamıza da yansıyor. Nasdaq bir düşünce bizim borsamız iki düşüyor, üç düşüyor. Bugün yani eksi iki on bir ile kapatmamız bile bana göre iyi senaryo. üç dört olmasını beklerdim. Bizim borsamız çok e, volatilitesi yüksek e, bir piyasa. Bu sebeple ayak uyduruyor. V I X'in de artı yedi elli dokuzda olduğunu görüyoruz. Korku endeksi biliyorsunuz V I X. V I X yükseldikçe borsada satışlar artar. Daha doğrusu satış arttıkça V I X yükselir gibi bir paralellik var aralarında. Dow Jones'ta görüyorsunuz haftalıkta E M A beşe temas şekli, teknik düzeltme eksi sıfır elli altı. Bu akşam tabii takip edeceğiz. Piyasaları hala açık. Kıracak mı kırmayacak mı takipteyiz. Nasdaq'ta da arkadaşlar E M A dokuza bugün haftalıkta dokuz haftalık desteğe temas etme şekli ve oradan tepki verdiğini görüyoruz şu an. Yani bu seviyede yüz otuz sekizli seviyeler. Şu an Nasdaq yüz otuz dokuz seksende. Yani şu yüz otuz sekiz, e, yetmişli seviyeleri aşağı kırmadığı sürece problem yok. Aşağı kırsa da zaten E M A yirmi birin tutması olası yüz otuz üç nokta sekizde. Tabii bu buraya kadar düşerken bizim borsamız iki katı düşmezse hani çok iyi olacak bizim için açıkçası. Gördüğünüz gibi şu an Nasdaq'ta E M A dokuzdan bir tepki var arkadaşlar. Kendini bir an önce şu yüz kırkın üzerine atarsa artık olumlu bir senaryo tekrardan geçiş yapabileceğiz. Henüz yani BIST otuzda gitmeyen o kadar fazla tahta var ki hani yani buradan piyasanın düşmesi bana aşırı mantıksız geliyor şahsen. Hani daha bu sanki yani bir kat daha gidecek yolu var gibi geliyor bana açıkçası orta uzun vadede. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Grafik görünüm itibarıyla bunu söylüyorum. Burada da bir e, bayrak görünümü var açıkçası hani borsada. Şöyle sapı kadar daha gitse iki binli seviyeler orta uzun vadede bence hani görülmesi gereken seviyeler. Çünkü yürümeyen, bilançoları mükemmel olan o kadar çok güçlü tahta var ki piyasada. Saysak vakit yetmez, o derece söyleyeyim. Şimdi biz e, E M A beşte bugün tutunursak haftalıkta bin beş yüz yirmi sekizli seviyelerdeydi. Güzel olacak dedim. E, tutunamadık.
Şimdi E M A beşte tutunamadık arkadaşlar ama E M A dokuz e, şu seviyede bizi bekliyor. Hani Nasdaq da E M A dokuzdan tepki verdi gördüğünüz gibi. bin beş yüz seviyelerde e, E M A dokuz desteğimiz var. Güçlü bir destektir. Hani bin dört yüz doksan sekizler indirseler indirseler buraya kadar e, indirip tekrardan alım geleceğini şahsen düşünüyorum. Negatif senaryo ne? Negatif senaryoda E M A biri yoklama ihtimali ki bu ihtimali düşünmek bile istemiyorum. Çünkü yani insanlar panik satışları yapıyor, zarar ediyor. Umarım bu seviyeye kadar bile inmeden şuradan hemen hızlıca tepki veririz. Borsamız da düzelir arkadaşlar. Öldüm bittim durumu e, yok görüldüğü kadarıyla. Tabii e, panik satışların gelmesi insanları da tedirgin ediyor. Biz hisselerimize devam edelim arkadaşlar. En son e, bu sabah Türk Traktörü analiz ettik. Şu VANGD'den başlayalım. Şimdi bu hissenin grafiğindeki e, şu artık şu operasyon diyeceğim. Hani tabii ki çeşitli haberlerle tetiklenen bir operasyon olduğu malum. VANGD Eylül ayında bir seksenlerdeyken e, on altı on beşli seviyelere kadar tırmandı, on beş buçuklara. Şu on beş buçuklu seviyelerde sert bir satış yiyor. Her zamanki gibi gökdelen formasyonumuz karşımızda. Hangi hisseyi açarsanız açın bu tarz man-, e, hızlı çıkan hisseleri bu tarz sert geri dönüşleri görmemiz mümkün. Hiçbir izah açıklaması yok. Ortalamalara haftalıkta E M A yirmi bire temas etti. Kırmaması olumlu hani diyelim. Çünkü E M A yirmi bir desteği, yirmi bir haftalık destek yedi otuz beşte. Hisse şu an yedi elli üçte. Bu hisse için takip etmeniz gereken seviye yedi otuz beş. yedi otuz beşin altı tehlikelidir. ICHIMOKUSAR e, tekniği zaten hani böyle saçma bir şekilde çalışıyor. Parabolik sarımız zaten mumları e, kaç haftadır hani neredeyse iki üç aydır tepede e, yakmış. ICHIMOKUSAR tekniği problemli. Ortalamaların da altında zaten. E, bir de günlükte bakalım. Günlükteki yakın destek seviyelerini söyleyeyim. Tabii e, şöyle baktığımızda E M A yüzden tepki vermiş gözüküyor arkadaşlar. E M A yüz seviyesinde görüyorsunuz yedi kırklı seviyelerde E M A yüz var. E M A yüzden yani yüz günlük destek seviyesinden tepki vermiş yukarı. Haftalıkta da dediğim gibi bu E M A yirmi biri kırmadığı sürece herhangi bir problem söz konusu olmaz. Çünkü zaten bayağı bir kötü düşürdüler tepeden. E, tepede alan kişiler de aylardır bekliyor ben zararımı ne zaman çıkaracağım diye. Umarım şu kedi sıçraması dediğimiz olayı E M A yirmi birden yapar ve şuradan yukarıya doğru en azından şöyle dokuz onlara doğru bir tepki verir diye umut edelim.
AYCES hissesi. Onda da e, çok farklı bir durum yok aslında. Şu pandemi düşüşlerinde sekiz dokuz T L olan hisseyi yüz yirmi beşlere kadar tırmandırdılar. Tırmandıktan sonra dediğim gibi bu tırmanışlar hep bir haberlerle, e, işte ne bileyim bilançolar vesairelerle tetikleniyor. Ederi bu mudur değil midir e, tartışması konusu e, yapmıyoruz. Şimdi bu hisse tırmandıktan sonra yine sert satışıyor yüz yirmi beşlerden elliye kadar düşürdüler. ellide bir süre oyalanıp tekrar yüz onlu seviyeler, eski seviyesini gördürmüyorlar zaten bu tarz hisselerde. Ondan sonra tekrar aşağı doğru kırılım. Şu an ne yaptı? Haftalıkta E M A beşi aşağı kırdı, beş haftalık desteğini. Şu an E M A dokuz var sırada. E M A dokuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi yetmiş altı yetmiş yedi T L seviyesinde tutunuyor. yetmiş yedinin altına kırmaması lazım en azından. Çünkü yetmiş yedi güçlü destektir. yetmiş yedinin altına kırılması durumunda temkinli olmanız lazım bu hissede de. Ichimokusar'la baktığımızda parabolik sarımız onaylı. Ama e, mumlar e, Kijun-sen'in altına, yani yirmi altı barlık ortalamanın altına düşmüş. Zaten Tenkan-sen'in Kijun-sen'i arkadaşlar mavinin kahverengi aşağı kesmesi durumu bir teknik stop noktasıdır. Normal şartlarda e, şu an hala Kijun-sen üst tarafta, yani tekniğinde bozukluk olduğunu buradan da anlayabiliriz. Mutlaka kendini şu kahverengi ortalamanın üzerine atması gerekiyor ki hani tekniği düzelsin diyeceğim ama tekniği maalesef düzgün değil. Çünkü hızlı bir şekilde arttı, hızlı bir şekilde düştü. Ne yapacağı açıkçası hani bir gün bir tavan açıyor sonra taban kapatıyor hisseler var ya, o tarz hareketler yapıyor. Dikkatli olmanız lazım. Az önce söylediğim destekleri mutlaka referans alın. Şimdi makine takımda şu e, doji mezar taşı mumunu görüyorsunuz. Kararsız bir mum. Genelde bundan sonra düşüş olur ama o kadar güzel tekniği var ki şöyle yükselen bir regresyon kanalı. E, Ichimoku tekniğimiz onaylı. Parabolik sarım noktalarının mumların altında, ortalamaların üzerindeyiz. Kanal kırıldı. Şu kanalın kırılımı normalde alım yeri hissenin dört kırk ikili seviyeler. E, şimdi haftalık ortalamalarına bakıyoruz. Ortalamalardan açıldığı için bir temas etme isteği olabilir. Bu son derece normaldir. Bu hisse için bence dört kırk yediler, dört kırk beşli seviyelere kadar geri çekilmesi normal. Ee, eğer buraya kadar geri çekilirse ve dört kırk beşten yukarıya doğru tepki verirse buna bir pullback hareketi diyeceğiz ve yoluna devam edecek. Çünkü şöyle baktığımızda henüz primlenmemiş bir görüntü görüyorum ben orta uzun vadede. Yılların ürettiği bir formasyonu var. Umarım tekrardan yukarı doğru hareketine devam eder. Çünkü kanal yeni kırıldı da.
Destek seviyesi de haftalıktaki E M A beş desteği dört yirmi üçte arkadaşlar. dört yirmi üçe kadar da bir problem yok ama dört yirmi üçü dört yirmi beşleri aşağı kırarsa onu kendi stratejinize göre isteyen bekler, isteyen stop olur. O konuda bir şey diyemem tabii. Şimdi günlükteki yakın destek seviyelerine baktığımızda günlük basit teknik düzeltme seviyesi dört elli yedidir. dört elliye kadar geri çekilmesi de yine panik yarattırmamalı. Ama dört elli yedinin altında dört kırk ikilerde e, şu kanal desteğimizin olduğunu unutmayın. Kanalın da destek olması beklenir. Şu düşüş bugünkü endeks düşüşüyle de bağlantılı diye tahmin ediyorum. E, bu sebeple bu destekleri takip ederseniz arkadaşlar mutlaka e, doğru kararlar verirsiniz. Ichimoku tekniğine de bakalım haftalıkta. Ichimokusar dediğim gibi onaylı, herhangi bir problem yok. King Kong'da baktığımızda da buy sinyalini zaten iki T L mumunda vermiş. iki T L'den beş liralara kadar King Kong kazandırmış makine takım hissesinde. Papil hissesinde ne var? Yükselen regresyon kanalı var. Zaten grafiğin çok da geçmiş yok. Şu kanalı bozmadığı sürece bir problem yok arkadaşlar. Yükselen kanal içinde yoluna devam ediyor. Ortalaması haftalıkta E M A beş kırdı. Bugün eksi dört altmış iki yapmış. Kötü satış yedi. Önce takip etmemiz gereken seviye E M A dokuz olacak. E M A dokuz su da kırdı gibi gözüküyor sanki. En kötü ihtimalle de zaten şurada yirmi bir nokta onlu seviyelerde yirmi bir T L seviyesinde E M A yirmi bir güçlü haftalıktaki yirmi bir haftalık desteğimiz bulunuyor. yirmi birin altını kırmaması gerekir. Normal şartlarda kırarsa da mutlaka dikkatli olmak lazım. yirmi bir önemli bir seviye bu hisse için. Ichimokusar tekniğimizde Tenkan-sen'i aşağı kırdığını görüyoruz. Yani dokuz barlık şu mavi ortalamamız. Parabolik S A R'da problem yok. Kijun-sen de yirmi T L seviyesinde. Yani umarım endeks yeşil olur. Endeksin yeşil olmasıyla bu hissede kendini tekrar yukarıya doğru e, atarsa tekniğini güzel bir şekilde devam ettireceğini düşünüyorum açıkçası. Ben anlatıyorum bu şekilde arkadaşlar. Mutlaka teknik verilerini, işte hisselerin öz sermayelerini, fiyat, e, karlılık, piyasa değeri gibi temel verilerini de takip etmeniz faydanıza olur. Ben sadece grafik analizi yapıyorum. Teknik analizciyiz. Bu sebeple e, hisse alırken onları da gözden geçirirseniz orta uzun vadeli faydanıza olur diye düşünüyorum. Son olarak Y K G Y O Yapı Kredi Koray Gayrimenkul'e bakalım.
Şimdi bu hissede ne var? Hatalı bir çizim olmuş şurada. Şimdi arkadaşlar Yapı Kredi Koray Gayrimenkul'de şurada güzel bir kırılım vardı. Hatta ben şunu şu yukarı çekeyim şu şekilde kırılımı daha net göstereyim. Şu kırılımın e, üstüne atması e, yukarılara doğru sanki e, gidecek görüntüsü var orta uzun vadede bence. Çünkü şöyle güzel bir çanağı var ve henüz primlenmemiş bir görüntüsü var. Şu yükselen e, trendini yukarı kırıp şu an geri çekilme, teknik düzeltme hareketi yaptığını düşünüyorum şahsen. Haftalıkta ortalamalarına baktığımızda günlükte E M A yirmi, e, E M A beşe beş haftalık desteğine temas edip bakın tepki verdiğini görüyoruz. Haftalıkta E M A beş güçlü desteklerdir. Teknik düzeltmelerde his mumlar buna değmek ister. beş altmış beş temas edip tekrar beş seksen sekize tırmanmış. Hem burada yükselen trendin de desteği mevcut. O destek de tam E M A beşin bulunduğu yerde gördüğünüz gibi şu beş altmış ikili seviyelerde. Hani bunun kırılması zor. Umarım endeksin yeşil olmasıyla bu hisse de yine yoluna ağır ağır da olsa devam eder, yatırımcısına kazandırır diye temenni ediyorum. Günlükte baktığımızda bakın tertemiz bir E M A yirmi biri ben test edeceğim demiş ve test edip tekrardan tepkisini vermiş. Şimdi altı sıfır iki ve altı sıfır yedili seviyelerin üzerine çıktığında dokuz günlük ve beş günlük dirençlerini yukarı kırmış olacak. Yukarı kırdıktan sonra da arkadaşlar şu direncini, yani eski tırmandığı seviye altı yetmiş yedileri, altı yetmiş altıları geçerse artık önü açıktır diyebiliriz. Birçok hissede bu görüntü vardı. Eczacı yatırımda da vardı bu görüntü ve eczacı yatırım buradan hani, e, en azından sekiz buçuk dokuzlara kadar tırmandı şu grafiğe bakarak. Umarım bunda da aynı görüntü olur. Yoluna devam eder diye, e, düşünüyorum. Bunun Ichimokusar'la bir tekniğine bakalım. Gayet olumlu, parabolik sar olumlu, ortalamaların üzerindeyiz. Bulutun zaten üzerindeyiz. E, problem göremiyorum açıkçası. Hani herkes niye bu en, bu kadar kötü, olumsuz yapıyor bu endekse, olumsuz yorum yapıyor, ben çözemedim. Hani daha nereden nereye gittik ki hemen çökelim bitelim yani. Bu teknik düzeltmeler illaki olacak endekslerde arkadaşlar. Borsa hani bir hisse aldım sürekli her gün tavan tavan gidecek diye bir durum yok. Gerçekçi olmak lazım. E, yabancılar satıyor, teknik düzeltmeler oluyor. Dünyadaki ufak tefek ekonomik gelişmelerin etkisi oluyor. Hani bunlar oluyor illaki. iki kırk üçte buy sinyalini vermiş Y K Y'da. E, iki kırk üçten altı buçuklara kadar yine orta uzun vadede sabredenlere kazandırmış bu hisse.
Bugünkü analizlerimiz bu kadardı arkadaşlar. İstediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listeme ekler, analizini yaparım. Ee, yeni başlayan arkadaşlar için hazırladığımız e, sıfırdan borsa grafik analiz eğitim setimiz mevcuttur. Bu eğitim seti için de e, ulaşabilirsiniz bana D M üzerinden, yardımcı olurum. E, mutlaka eğitim almanızı ve ondan sonra yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Başka platformlarda satan arkadaşlar da var. Onlardan da alabilirsiniz. E, onlarla da görüşün. Ama bir şekilde eğitim almanızı tavsiye ediyorum ki e, bu iş bilmeden olmuyor. Duyumlarla olmuyor. Duyumlarla hisse alanlar, örneğin Sasa'da elliden yakalanan arkadaşlar, Otokar'a işte ne bileyim düşüşlerde yakalanan arkadaşlar. Hani bu şekilde illaki hissenin grafiğini analiz etmeniz gerekiyor ki nereden nereye gitmiş, potansiyel nedir, olası senaryolar nedir, hepsini gözden geçirmeniz lazım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı akşamlar.